Fatih Sultan Mehmet'in mirası, Çanakkale Boğazı'nın kilidi, tarihi Kilitbahir Kalesi'nden başlayıp tamamı dünyanın en iyi korunmuş savaş alanında gerçekleşecek, temasını ruhundan alan tek maraton. Truva Savaşı'ndan Birinci Dünya Savaşı'na kadar birçok mücadeleye tanıklık eden, Mustafa Kemal Atatürk'ün Anafartalarda tarih yazdığı müstesna coğrafyada öncesinde olduğu gibi bugün de mücadele etmekten vazgeçmeyenlere ev sahipliği yapacak tek maraton. Ülkemizin dört bir yanından gelecek gençlerimize Çanakkale ruhunu yaşatacak, spor kültürünü aşılayacak ve birlik olmanın değerini gösterecek tek maraton. Koşuculara özel karavan ve kamp imkanıyla Gelibolu'nun tarifsiz ruhunu muhteşem doğasında yaşatacak tek kamplı maraton. Gelibolu Maratonu, spora gönül vermiş herkesi bu anlamlı coğrafyayı koşarak hissetmeye, tarihi alanları ziyaret ederek milletimizin kahramanlığını ve hiç bitmeyecek olan varoluş mücadelemizi anlamaya ve genç nesillere aktarmaya davet ediyor. Pes etmeyenlerin izinden.